Evet sevgili öğrenciler, tekrar merhaba. Bugün sizlerle işleyeceğimiz konumuz rüzgar çeşitleri olacak. Sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde rüzgar konusunun giriş bölümünü yapmıştık. Rüzgarın iki nokta arasında gerçekleşen yatay hava hareketi olduğunu ve yüksek basınçtan alçak basınç alanlarına estiğini belirtmiştik. Hızını ve yönünü yorumlamıştık. Bugünkü dersimizde rüzgar bölümünün son aşamasına geçiyoruz. Rüzgar çeşitlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle burayı bir tablo olarak önünüze bir sermek istedim. Rüzgar çeşitleri kendi arasında üç bölüme ayrılıyor. Sürekli rüzgar dediğimiz bir bölüm var. Alize, batı ve kutup rüzgarı olmak üzere üç tane çeşidi var. İkinci aşamamızda ters yönde esen, yön değiştiren devirli rüzgarımız var. Devirli rüzgarımız muson ve meltem rüzgarı olmak üzere iki çeşidi var. Üçüncü grupta ise yerel rüzgarlarımız var. Şimdi bunların hepsini detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Evet. İlk olarak sürekli rüzgarlarla başlayalım. Şimdi sevgili gençler, sürekli basınç alanları arasında eserler. Hatırlarsanız basınç konusunda ekvator yıl boyu sıcak olduğu için termik alçak basınç alanı, kutuplar yıl boyu soğuk olduğu için termik yüksek basınç alanı olduğunu belirtmiştik. Ayrıca dünyanın günlük hareketinin etkisiyle otuz ve altmış enlemlerinin dinamik basınç alanları olduğunu belirtmiştik. Şimdi sürekli rüzgar nedir? Sürekli rüzgar sürekli basınç alanları arasında eserler. Örneğin otuz enlemindeki yüksek basıncından ekvatora doğru gerçekleşen bir rüzgardır mesela. Şimdi bu rüzgar niye süreklidir? Çünkü basınç alanları süreklidir. Arkadaşlar, sürekli rüzgarların etki alanları geniştir. Esiş yönleri kesinlikle değişmez ama bir bilgi hatırlatayım. Kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede eserken kuzey yarımkürede sağa doğru saparak, güney yarımkürede de sürekli olarak sola doğru saparak eserler. İklim koşulları üzerinde etkilidir. Bu arada eserken okyanus akıntılarını da oluştururlar. Arkadaşlar, üç tane sürekli rüzgarımız vardır. Bunlardan birincisi otuz enleminden ekvatora doğru esen, tropikal kuşakta etkili olan alize rüzgarıdır. İkincisi otuz enlemindeki yüksek basınçtan altmış enlemine doğru esen ki orta kuşakta etkili olan Evet, batı rüzgarıdır. Üçüncüsü ise sevgili gençler, doksan enleminden altmışa doğru esen, yani termik yüksek basınçtan dinamik alçak basınca doğru esen, şöyle gördüğünüz gibi kutup rüzgarıdır. Evet, burada çıtamızı oluşturduk. Şimdi üç tane sürekli rüzgarımız var. Bunu belirtiyorum. Alize rüzgarı, batı rüzgarı ve kutup rüzgarı olmak üzere. Peki sizce bunlardan hangisi Türkiye iklimini etkileyebilir? Kendi kendimize böyle bir soruyu düşünürsek. Şimdi e, ulaşmamız gereken nokta şu. Türkiye otuz altmış enlemi aralığında kalan bir ülke olduğu için bu üç sürekli rüzgardan batı rüzgarı bizim iklim koşullarımızı belirtir sevgili arkadaşlar. Evet, burada tek tek bir bakalım. Alize rüzgarları gördüğünüz gibi otuz enlemindeki dinamik yüksek basınç alanlarından ekvatora doğru esiyor. Ekvatora doğru eserken e, başlangıçta şöyle bir özelliği var. İlk çıktığı yerler çöl bölgeleridir arkadaşlar. E, buralarda sıcak ve kuru olarak çıkış gerçekleştirir. Ancak ekvatora doğru geldikçe okyanustan geçer. İçerisine nem alır. Aldığı nemi ekvatora yağış olarak bırakır. Alize rüzgarları otuz enleminden ekvatora doğru eser. Yani dinamik yüksek basınçtan termik alçak basınca eser. Tropikal kuşakta etkili olmuş olur. Arkadaşlar başlangıçta sıcak ve kurudur. Sebebi ise çölden geldiği içindir. Daha sonra ekvatorda karaların doğu kıyılarına özellikle bol yağış bırakır. Bu arada İspanyol gemiciler Alize rüzgarına ticaret rüzgarı ismini de verirler arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirtmiş olalım. Bir diğer sürekli rüzgarımız batı rüzgarıdır. Az önce de yorumladığımız gibi otuz enlemindeki dinamik yüksek basınç alanından doğar. altmış enlemindeki dinamik alçak basınç alanına doğru eser. Orta kuşakta etkili olan bir sürekli rüzgardır. Buradaki sıcak suyu altmış enlemine doğru sürükler. Yani sıcak okyanus akıntılarını oluşturur. Sevgili arkadaşlar ki mesela şurada gösterdiğim Avrupa'nın batısına doğru gelir ve kuzeybatısına doğru. Burada iklimi yumuşatır, ılımanlaştırır. Neydi bu akıntının adı? Gulf Stream. Hatırlarsanız. Bu arada Türkiye'de bir orta kuşak ülkesi olduğu için Türkiye iklimi üzerinde etkili olan sürekli rüzgarımız da batı rüzgarıdır sevgili arkadaşlar. Ee, ve orta kuşakta bu rüzgar nemli bir şekilde gelirken kıta parçalarının, büyük kara parçalarının e, Batı kıyılarına az önce de yorumladığımız gibi bol yağış bırakır diyoruz. Üçüncüsü ise kutup rüzgarıydı. doksan enleminden altmış enlemine doğru eser sürekli olarak. Termik yüksek basınçtan dinamik alçak basınç alanına doğru eser. Soğuk bir rüzgardır. Kutuptaki soğuk havayı e, sürükleyen bir rüzgardır gördüğünüz gibi. Soğuk okyanus akıntılarının oluşumuna neden olur arkadaşlar diyoruz. Evet, burada bir sorumuz var. Rüzgar sistemleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ee, arkadaşlar bir numarayla gösterdiği ekvatora doğru gelen bir rüzgarımız veya bir okyanus akıntısı. Bu alize rüzgarının etkisiyle oluşabilir. Bu bölgede etkili olan rüzgar alize'ydi. İki numaralı okyanus akıntımız ya da rüzgarımız Batı Avrupa'ya doğru geliyor. Yani otuz enleminden çıkıp altmışa doğru gidiyor. Bu da batı rüzgarı olarak isimlendirilirdi. Burada cevabımıza bu şekilde işaretleyeceğiz. Evet. Arkadaşlar ikinci rüzgar çeşidimize geçiyoruz. Devirli rüzgarlar diyerek. Şimdi devirli rüzgar kara ve denizlerin farklı ısınmasıyla oluşur temelde ve yön değiştirir. Az önce işlediğimiz sürekli rüzgarlardan önemli bir farkı vardır. Esiş yönü zıt yönde değişir ki devirli rüzgarlarda en önemli rüzgar çeşidimiz muson rüzgarıdır. Resimde gördüğümüz gibi muson rüzgarı yaz musonu ve kış musonu olarak ikiye ayrılır. Yazın denizlerden kara parçalarına doğru, kışın ise karadan denize doğru esen bir rüzgardır. Muson mevsimlik bir rüzgardır. Yazın ve kışın zıt yönlerde eser. Yazın denizden karaya eser. Kışın ise karadan denize eser. Ve etkili bir rüzgardır. Ve sevgili arkadaşlar hızlı bir rüzgardır, güçlü bir rüzgardır. Yani hocam, yani şu, yazın esen denizden karaya doğru muson rüzgarı etkili olduğu bölgede, mesela şu fotoğrafımızda Himalaya dağlarına çarparak Hindistan'da, Çin'de arkadaşlar aşırı yağış yapar. Muson rüzgarları güçlü bir rüzgardır. Bu arada muson rüzgarları büyük bir deniz ve büyük bir kara arasında oluşur. Merkezi özellikle Güneydoğu Asya'dır arkadaşlar. Çin ve Hindistan, Tayland, Sri Lanka, Borneo gibi, Japonya gibi ülkelerde, Bangladeş gibi ülkelerde görülen bir rüzgar çeşididir. Ve Yazın ve kışın zıt yönlerde eser ama özellikle belirtmemiz gereken nokta yazın eserken denizden estiği için aşırı yağış yapması. Bu hayatı etkiliyor, doğayı etkiliyor. Orada çay ve pirinç tarımı yapılmasına olanak sağlıyor. Muson bölgesi uzunca yıllar boyunca nüfusu çekiyor. Bunun sebebi su olanakları, çay ve pirinç tarımı arkadaşlar. Tabii kötü yönü de var. Aşırı yaz yağışları burada sel, heyelan, su taşkınları gibi doğal afetlerinde yaşanmasına neden olabiliyor diyoruz. Arkadaşlar, evet, resimde gördüğümüz gibi şurası Hint Yarımadası. Yazın okyanustan karaya doğru eserek Himalaya dağlarına çarparak yamaç yağışları yapıyor. Kışın ise zıt yönde esiyor. Ee, karadan denize estiği için tabii ki yağış oluşturmayan bir rüzgar özelliği taşıyor. Evet sevgili arkadaşlar, ee, şimdi bir detaydan bahsedeyim. Aslında bizim devirli rüzgarımız iki tanedir. Muson'u yorumladık. Bir tane daha var. O rüzgar çok etkili bir rüzgar olmadığı için evet bir devirli rüzgardır. Aynı zamanda yerel rüzgar kategorisine de alabiliyoruz. Müsaade ederseniz onu da burada yorumlayacağız. Evet, yerel rüzgarlarımıza başlayalım arkadaşlar. Evet, söylemek istediğim rüzgar buydu. Meltem rüzgarı. Aşağı yukarı kurgusu musonla aynı. Meltem'in farkı şudur. Gün içerisindeki kara ve denizler arasında yaşanan sıcaklık farkı etkisiyle oluşan bir rüzgardır. Yalnız şöyle bir şey var. Mesela gündüzü düşünün. Şurası deniz olsun, şurası kara olsun. Evet, burayla buranın ısınması farklıdır ama ikisi arasında gün içinde aşırı bir sıcaklık farkı olmaz. O yüzden ikisi arasında aşırı bir basınç farkı olmaz. Bu nedenle Meltem rüzgarı denizden karaya ya da karadan denize esse dahi çok hızlı esen bir rüzgar özelliği taşımaz. Yavaş eser. Denizden bile esse nem taşıyacak gücü yoktur. Hızı azdır. Esinti şeklindedir. O yüzden muson gibi aşırı yağış yapan bir rüzgar çeşidi değildir. Yağış yapma yeteneği, gücü yoktur. O yüzden Meltem iklim üzerinde etkisiz bir rüzgardır. Bu nedenle sevgili arkadaşlar bir yerel rüzgardır ama musona benzer yönü birazdan göreceğiz. Bu da yön değiştiren bir rüzgardır ama bu günlük sıcaklık farkı etkisiyle oluşan bir rüzgar diyoruz arkadaşlar. Evet, resimde gördüğümüz gibi Şöyle bir şey var. Bakın güneşimiz var. Demek ki gündüz. Gündüz kara parçaları ve deniz. Kara parçaları sıcak, denizlerde derinlik olduğu için daha soğuktur. Burası yüksek basınç, burası alçak basınçtır ve rüzgar denizden karaya doğru eser. Ama unutmayınız, esinti şeklinde, yani güçlü bir rüzgar değil arkadaşlar. Bunu bir daha belirtmekte fayda var. Yani mesela şuradaki gördüğünüz yamaçlara denizdeki nemi taşıyıp yağış oluşturacak bir rüzgar çeşidi değildir arkadaşlar. Kara meltemi ise aynı bölgede gece kara soğuktur. Deniz ise gündüz ısınan su gece o bölgeyi hala ısıttığı için sıcaktır. Tekrar söylüyorum, arada fazla bir sıcaklık farkı yok ancak. Burası alçak basınç, burası yüksek basınç alanıdır. O yüzden yön değiştirdi. Karadan denize esmiş oldu arkadaşlar. Bu da kara meltemidir. E, meltem rüzgarlarının bir versiyonu da dağ ve vadi meltemleridir. E, şimdi e, vadi meltemlerimiz şöyle arkadaşlar. Gündüz iki dağın arası bir vadi var burada. Vadiler çukur yerlerdir. Genelde gölgede kalırlar. Gündüz güneşi doğrudan görmedikleri için soğuktur. Dağlar ise e, güneşe dönük yamaçları sıcaktır. O yüzden yüksek basınç, alçak basınç ve rüzgarın esişi şunu budur. Vadi meltemleri gündüz vadilerden dağlara doğru eser. Aynı bölgede gece ise dağların zirveleri soğuk. Vadiler e, gündüzden kalan ısıyı çukurda tuttuğu için sıcak. Burası alçak basınç, burası yüksek basınç mantığıyla dağdan vadiye doğru eser. Arkadaşlar bir daha belirtelim. Ee, bizim e, meltem rüzgarlarımız kesinlikle ve kesinlikle yağış oluşturma yeteneği yok. Bunu özellikle belirtelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, yerel rüzgarlardan bir başka rüzgar çeşidine geçiyoruz. Fön rüzgarı. Fön rüzgarı arkadaşlar olmazsa olmazı şu. Bir dağlık arazi olacak. Bir tepe, bir dağ. Tanımı şu. Bir dağın, bir büyük tepenin zirvesinden dağın aşağı bölümüne, yani eteklerine doğru esen, fotoğrafta gördüğünüz gibi alçalıcı özel bir rüzgar türüdür. Fön rüzgarı alçalıcıdır ve kesinlikle bir yerde fön rüzgarı varsa yağış olma şansı yok. Çünkü orada hava alçalıcı, yağışın oluşabilmesi için hava yükselici olmalı demiştik. Ve kurutucu bir etkiye sahiptir arkadaşlar. Bu arada fönün olduğu yerde şöyle de özel bir durumumuz var. Sürtünme kuvvetinin etkisiyle aşağı doğru inerken her yüz metrede sıcaklıklar bir derece azalarak artar arkadaşlar. Fönün böyle de bir özelliği var. Eğer sen şu bölgede tarım yapıyorsan E, çevrene göre kış mevsiminde burası sıcak bir bölge özelliği taşır. Mesela Anamur'daki çiftçiler o yüzden burada muz yetiştirebiliyorlar arkadaşlar. Evet, fön rüzgarı olmazsa olmazı dağlık arazi. O zaman Türkiye'de Doğu Anadolu'da, Doğu Karadeniz'de, Antalya'da e, vesaire bu şekilde fön rüzgarlarını görebiliriz. Evet, resimde gördüğümüz gibi burada bir dağlık alan var. Evet, şurası dağın zirvesi. Bakın arkadaşlar, denizden bir rüzgar esiyor, yükseliyor, nem yukarıya çıkıyor, bulutun içi doluyor ve yağış gerçekleşiyor. Bu e, fön rüzgarı değil. Fön rüzgar zirveden sonra aşağı doğru inmeye başladı. Alçalmaya başladı. İşte bu föndür. Az önce ifade ettiğim kurallar bu bölge için geçerlidir. Bu taraf için geçerli değildir. Burada yağış olmaz. Burada hava kurutucudur. Hava alçalırken her yüz metrede bir derece sıcaklığın artmasına neden olur diyoruz arkadaşlar. Evet. Burada da bakalım bir rüzgar çıkıyor. A noktasından işte B, C, işte D noktasına doğru esiyor. Ee, şimdi arkadaşlar burada mesela şöyle bir yorum yapalım. Diyelim ki A noktasında sıcaklık yirmi derece olsun. Acaba B, C ve D noktalarında sıcaklık ne olur? A'dan B'ye bin metre fark var. Her iki yüz metrede sıcaklık bir derece düştüğü için sıcaklık burada beş derece düşer. B'nin sıcaklığı on beş derece. B'den C'ye gidelim. bin metre, iki bin dört yüz metre. Arada bin dört yüz metre fark var. Bu da sıcaklığın her iki yüz metrede bir derece kuralından yararlanırsak yedi derece düşmesine neden olur arkadaşlar. Buranın da sıcaklığı sekiz derecedir. Şimdi püf nokta bu. Buradan buraya gelirken sıcaklık artar. Peki her iki yüz metrede bir mi artıyor? Hayır, devre dışı, çünkü burada bir rüzgar var ve bu fön rüzgarı. Her yüz metrede bir. Peki C ile D arasındaki yükselti farkı kaç metre? iki bin metre. Demek ki sıcaklık yirmi derece artar. Yani sekize yirmi derece ilave ederiz. yirmi sekiz derece çıkar. Evet sevgili arkadaşlar. Bir rüzgar grubumuzda burası Türkiye, burası Akdeniz çevresinde etkili olan yerel rüzgarlardır. Fransa kıyılarında Mistral, Hırvatistan Adriyatik Denizi kıyılarında Bora, Romanya Karadeniz kıyılarında Kriverts, Ege kıyılarında Etezyen. Bunlar Akdeniz'de etkili olan soğuk rüzgarlardır. E, Hamsin ve Şirokko ise Sahra çölünden Akdeniz'e doğru esen sıcak karakterli rüzgarlardır diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir rüzgar çeşidimizde tropikal rüzgar dediğimiz bir gruptur arkadaşlar. Ee, özellikle ekvatora yakın okyanus kıyılarında etkili olan bir rüzgar çeşididir. Tropikal bölgede aşırı hızlı esen, saatteki hızı yüz yirmi kilometrenin üzerine çıkan, can ve mal kayıplarına neden olan kasırga, tayfun, e, hurucani gibi rüzgarlardır diyoruz arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle beraber rüzgar çeşitlerini yorumladık. Bir sonraki dersimizde iklim elemanlarından nem ve yağışı işlemek üzere, görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.